Gebersin!
Çıkışa gitti muhakkak. Peşinden gideceğiz, haydi. Burası çıkmazdır. Nereden kaçtı ki bu? Duvardan. Haydi tez olun. Bu da ne demek olur emirim?
Yazık. Böyle zeki bir adam benim kaçmayacağımı, onu ölüm tuzağına çekeceğimi anlayamamış. Hazır olun. Selahaddin çıkar çıkmaz ölümle karşılaşacak.
Öyle olmayacak. Kapağı zorlayacağız.
Yolun sonuna geldin Selahaddin. Yolun sonuna geldin. Oban kan gölüne dönecek yakında. Ve sen burada öleceksin Selahaddin. Ser veririm, sır vermem demiştin. Madem sırrı vermedin, ben de canını alırım. Öldürün.
Efendim, okçular hazır.
Ölüm yağdırın obanın üstüne. Okçular!
Kapana kıstırdılar bizi baba. Hatları koruyun yiğitler! Bu kefereye geçit vermeyeceğiz.
Dışarıda bizi öldürmek için pusulanmış olabilirler. Her ihtimale karşı giyeceğiz bunları.
Boşuna direniyorsun. Oban ölüyor şu an. Sen de öleceksin.